Efendim, bugün 10 Temmuz 2024, günlerden çarşamba. Bugün bir güvecimiz var. Kağızman'da güveç yapma geleneği. Şimdi bu güvece vesile olan büyük abim Sümer Küçük. Ve Sağ ol.
herkese afiyet olsun.
Ve Özdemir eniştem. Efendim, güveci gittiler, fırına verdiler, yaptı getirdiler. Evin sultanları da şimdi bunu böyle tabaklara dolduracak. Çekimimiz devam ediyor. Güveç kültürü.
3,5 saat da pişti, onu da söyle.
3,5 saatte pişti. Bu güvecin içerisinde ne var? En başta koyun budu.
Evet.
Koyun budu olmadan güvecin lezzeti olmazmış. Atalarımız öyle dedi. Biz de öyle işittik. Ve yanında pilav. Ve yanında efendim, Koyun yoğurduyla ayran.
ayran.
Değil mi?
Yes.
Al abi. Al üstümüze al.
Aman, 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 aman.
Haydi. Yiyene afiyet olsun.
Sağ ol. Size de afiyet olsun.
Güveç kültürümüz de Daima sürsün.
Ben koyayım biraz. İki kaşık pilav koy.
Güveci benim dedem Berber Mevlüt çok şahane yaparmış. Bu güveci de böyle abim gitti bir öğretmen arkadaşından bir haftalığına ödünç aldı.
Güveci kiraladı.
Kiralamış. <laughs> Efendim, dedemin güveci de bizim dükkanda duruyor hala ama yıpranmış bir şekilde. Ama tarihi bir eser.
Yok. Senin tabak. Yok, yok. Ben en son.
Afiyet olsun.
Özdemir enişte, bir İzmirli olarak Ankara'da oturduğunuz biliniyor, biliyoruz. Efendim, güveci biliyor musunuz?
Evet.
Güveç kültürü sizde nasıldır?
Çok güzel. Annem bir kuru fasulye yapardı onda. Yani yeme de yanında.
Ya.
O kadar güzel olurdu.
Evet.
Çünkü yavaş yavaş piştiği için bütün o sebzenin içindeki, yani fasulyenin içerisindeki bütün vitaminler suyun içerisinde.
Ya, ya.
Çok güzel oluyordu. Afiyet olsun.
Annene de Ölmüşlerine, bütün ölmüşlerine Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Hepimizin ölmüşlerine rahmet eylesin.
Evet, Bilge Berat'ın
Nasıl et verdin bize oğlum?
güveci de geldi.
Getir.
Az bir şey.
Sana az şunu vereyim bak.
Az, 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 az. Etten bir parça. Yok, öyle bir şey verme bana.
Yok, bir parça.
Bu da koyun yoğurdu. Bugün koyun yoğurdunu da Çengilli'den efendim getirdik.
Getir, getir.
Evet, Sümer abi.
Hep kemik.
Sizi dinliyorum.
Şimdi ben 2-3 yılda bir Kağızman'a geliyorum.
Etti bak.
Kağızman'a geldiğim zaman yöresel yemekleri yiyorum. Aş, haşıl, kapama, yumurta pilavı, ondan sonra bir de güveç. Bu güveç çok enfes bir yemektir. Onun için herkesin de yemesini öneririm. Biraz zor oluyor ama kokusu yetiyor. Herkese afiyet olsun. Biz yiyelim, siz seyredin.
Onlara da Allah nasip eylesin.
Bir şey kalmadı ki verek.
Nasıl?
Evet.
Hep kemikleri kaldı.
E olacak, kemik olacak.
Kemik var ya, kemik insanı kemiklendirir vallahi.
Yes.
Dipdiri yapar.
Vallahi ben neydi?
Yes, of course.
Böbreği ya.
Söyleyemedim.
Böbreği ben. Senden koysana.
Böbreği bölüşemiyorlar kardeş. Hatunlar.
Sait hele ye, ne lezzetli olmuş Sait.
Evet.
Çok sulu olmuş. Hiç ağzını açmamış.
Haydi afiyet olsun sultan.
Ağzını açar mı adam ağzını?
Afiyet olsun.
Ağzı kapalı olacak.
Ha, koy.
Dutların altında. Dutu da hemen gösterelim şöyle.
Ellerini koy, ayıp olmasın.
Dutların altında samovar çayı ve güveç yemeği.
Biz Emine'nin tencere gaz şeyinde yapsaydık daha iyi olacak.
Şurada değil mi? Şurada.
He.
Ulan 3,5 saat pişmiş. Özdemir nasıl pişmiş Allah aşkına? Hele bir ye.
Eti yiyeceğim şimdi.
Vallahi pişmiş.
Güveci, Kağızman ekmeğini pişiren fırınlara veriyoruz, taş fırınlara. Onlar pişiriyorlar. Onların da ellerine sağlık diliyoruz.